Aha soncuk.
Şöyle play diyelim. Quick play devam. Quick cache ve searching.
Ha, soncuk.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya, The Finals'ın açık betasına hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Elimizden geldiği kadar açık beta olduğu sürece bam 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 videolarını çekip atacağız.
Bak ben bunu giydim lan, sen bak bana giydiler.
At, indirme, e, bu arada erişim talebi oluşturduysanız şu an sizde olması gerekiyor. Eğer yoksa biraz bekleyin bakalım ne zaman gelir bilmiyoruz tabii ki de erişim talebi olması lazım.
Açıklama kısmında linki bırakır.
Açıklama kısmında linkini bırakırım. Ney Metin abi, anlamadım.
Açıklama kısmında işte linkini bırakır.
He, bırakırım. Bizler deneyimliyoruz. Sizler de like'ınızı, yorumunuzu esirgemiyorsunuz diye düşünüyorum.
Bir espri, bir, bir espri yapayım mı lan? Bir yeni bir iki espri ama.
Yap bakalım.
Hani link açıklama kısmında diyoruz ya.
Hmm.
Link atılmaz, link içilir.
Ay. Moralim bozuldu Metin abi şu an. Ağlamak istiyorum. Ağlama duvarı neredeydi kardeşim? Bu inceleme babında olacak. Bundan sonrakiler full açık beta videosu olarak gelecek. Şöyle bir bakalım. Sizlerle beraber biraz e, şunu oynattıktan sonra bir menüye bir döneriz. Bir menüyü bir, bir kolaçan ederiz şöyle. Bakalım neler var neler yok.
Ne zaman çıkacak belli, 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 belli değil yani.
Ama açık betanın ne zaman biteceğini herhangi bir şekilde bilgimiz yok.
Evet,
Sizler öğrenirseniz yorumlar kısmına yazarsınız.
aynen.
Tahmini bir şey yazmayın ha. Öyle bir şey yok. Bize kesin bir tarih lazım yani. <laughs>
Yani mantıken.
Hadi.
<clears throat> Oyunda bir tek şey var aslında.
Sen de dondu mu?
Yo, ben de şu an bağlanıyor yazıyor.
Ama bir tık sıkıntısı var gibi ya.
Bak şu an açık beta'da olduğu için şu an çok ciddi bir şekilde de ping ve lag sorunu var arkadaşlar.
Yani onun için abi niye kötü oyun, abi sizin oynayacağın aynen <laughs> diyemez demeyin.
Evet.
Yani şu an zaten oyun bir tık, yani bir tık değil birkaç tık sıkıntılı yani.
Ama aslında ben
Şimdi biz e, kendisi mi açacak burada? He, beş saniyemiz varmış.
evet, bak şimdi şöyle bir şey var
Bizler oynuyoruz. Sizler de like'ınızı esirgemeyeceksiniz. Bu kadar basit ya baba yani.
Bak sol sol taraftan light, light, heavy, medium yazıyor karakterin şeyi.
Here we go! The Overdogs, the Shock and Awe,
Ben anam
Orada karakterin
and finally,
anam çok ses var.
işte light geçtiği zaman
the Ultra Rares.
Lan sesini kıstım, halen sesi çok Metin abi ya.
The arena is loaded.
bak bu arada
Buckle up!
Ve girdik. Nasıl bir oyun olduğuna dair gram fikrim yok. Hep beraber deneyimleyelim bakalım.
It's all about money, speed, and
bütün C M ya da tam tam neydi
Metin abi çok ses var.
strategy in Quick Cash.
Senin sesini bile algılayamıyorum.
The team to bank enough cash the quickest will seize the day.
Kıs biraz işte.
Abi çok kıstım desem.
Got spot on. Time for the big cash crunch.
Oo çok iyi. Ya şu an laglar var.
Her yerde bak
Şu an normal yani.
We've got our first elimination.
saatte da sen o işaret yazıyor mu?
Now the mind games and strategic
Ne ya be?
Sağ tarafta
plays will really start to take center stage.
Ping işareti var bende de.
evet.
Peacetime is over, folks.
Ya bu arada bizim dediğim gibi bizim internetimizle alakalı değil.
Only one contestant left for the Overdogs. Not sure if it's a good time for them to play dead.
Abi çok kişi konuşuyor. Başımın anasını ağlattılar. Ananı. Sen nasıl uçtun öyle?
The Shock and Awe are examining the contents of Vault one.
Sen nasıl uçtun? Senin özelliğin mi var yoksa Metin abi? Ya ama bu ping sorunları açık beta'da olduğu için hani belki bir iki güncelleme belki düzeltilebilir yani. Şu an kesin bir bilgimiz e, yok dediğim gibi yani. Sadece oyun oynayan taraftayız. Metin abi orada uçan sen miydin?
Oha çok iyi. Metin abi. Şu oyunun sesini biraz kıssam iyi olacak.
Hı.
Ha, ha.
Orada jump pad'ler var. Jump pad'lerden
Hı, ben seni kaldır kaldırdım.
Hı.
Seni mi kaldırdım bilmedim ki. Beni bir re- reviver. Oğlum J ile de şey yapmazsın la.
Orada şu an üç vs
Ben bir tabanca deneyeceğim. O abi halen oyunun sesi çok. Kulaklarım ağrıdı.
oyun, oyun üç vs üç oynanıyor bu arada, hani şey değil yani, mesela bir takımda bir yabancı biri var.
Yikes! Team wipe for the Ultra Rares.
Ne abi?
Bir takımda bir yabancı biri, biri var. üç vs üç oynanıyor bu oyun normalde.
Sen şu an oyundasın mı? Sıkıntı yok. Oha bu arada adamı adı izleyebiliyorum nerede olduklarını.
Evet. Oğlum, oğlum taba basarak zaten görebiliyorsun
<laughs> Ana.
The Ultra Rares are back in action.
zaten mantıken yani.
İşte bir tık şu an ping sorunu var. Bir de lag sorunu
The Shock and Awe
Bak L M yazıyor
varmış Metin abinin demesine göre.
are looking to make a name for themselves.
ya bak. Evet bak dinle bir. Şimdi oyunda
First cash out started.
Hmm.
yani kişi olarak karakter olarak L, M ve H var. Yani light, medium ve heavy var.
The Shock and Awe have left us stunned. What an incredible comeback!
Benim anlamadığım şey,
Yani mesela light karakter
The Shock and Awe's last contestant
sen nasıl oraya kadar uçtun, ben onu anlamadım. Nasıl yaptın onu?
oğlum
Ha üç.
needs to stay focused on avoiding a team wipe.
jump pad var. Jump pad, jump pad, jump pad.
Şey gibi bu ya. Bu bildiğin eee, Apex. Apex'teki o karakterin adı neydi onu unuttum.
Şey Octane.
Octane'in aynısı, farklı bir şey yok. Octane'de ultisi olduğu zaman onu atıyordu yani.
Ya bu oyun hiçbir hiçbir oyuna benzemiyor. Çok değişik bir oyun yani böyle yani bir oyundan yani hani şimdi bir oyundan örnek vermek gerekirse hiçbir oyuna örnek veremezsin yani.
Aynen, bir tık değişik diyebilirim. Çok garip bir oyun yani Metin abi. Ananı! Oha ölmüyorsun lan. Oha bu bayağı iyiymiş bu arada.
Çünkü mesela şey diyeceğim, bir tık Apex'e benziyor değilsen Apex'le hiç alakası bile yok.
Yok abi yok. Sadece o jump pad olayını dedim yani.
Yani yani çok değişik, özgün, değişik özgün bir oyun yani.
Oğlum. Abi cash bildiğin hareket ediyor lan, cash out.
Ha onlara onlar kullanacak kullananı.
Ananı. Oo dondu.
O keşfatları o donar normal yani.
Oo, oo dondu.
Şu an daha açık beta'da yani.
Daha yeni çıktı bu arada gençler yani.
Evet. Ama oyunda F S R var yani. F S R desteği var. Şu kapıları böyle kapı görürsen bak şu kapı gör bak, bak
Ana ölmüyor da. Dur Facer'i aktive edeyim. Activated. Ya da dur şöyle yapayım.
A wipeout and a setback for the Shock and Awe.
kapı görürsen var ya shift'le üzerine koş bakayım. Oradaki animasyon bir oyunu hatırlatacak mı sana?
The Ultra Rares are serving up a sizzling comeback.
Hangi ne- hangisini Metin abi?
Yani herhangi bir kapıya git, shift'le koşarak git bir kapıya doğru.
The Ultra Rares find a needle in a haystack. They
Dur bakalım Metin abi.
Değişik
steal a cash out.
Senin için deneyeceğim.
değişik değişik bir şekilde açacak.
One skilled play can change the game.
Bak bakalım hangi oyundan.
Oğlum ölmüyor da Metin abi. Aha asistimi aldım.
The Shock and Awe are back on the scene.
Eyvallah. Ananı ananı.
Bak bakalım hangi bak bakalım hangi oyundan.
Bunu da görmüş oldunuz.
Ne oldu, ne yaptın?
Öldüm. <laughs> Aşağı düştüm.
Ee, orada bak işte hangi oyundan anımsatacak.
Kaç F P S alıyorum? Yani şu an altmış üç, altmış bir. F S R'siz. Sizler de görün yani.
Bu arada çok yüksek bir yerde hani bu oyn- oynadığın, oynadığın alanda çok yüksek bir yerde atladığı zaman düşmüyorsun,
R X altı bin altı yüz oynuyorum yani.
The Ultra Rares are playing for keeps.
ölmüyorsun. Öyle bir şey yok oyunda bu arada yani.
They've snagged the match's first cash out.
Çok yüksek bir yerde atlasan bile ölmüyorsun ama oynadığın alan
Şu an sana şunu söyleyeyim mi Metin abi? F S R bile etki etmiyor oyuna sanki anasını.
Yok, pek etki etmiyor fazla da.
Hiç umurunda bile değil. Ama
Bu arada bu arada mermiler sınırsız. Mermi sınırı yok.
gençler bizde
We have an
Ama şey,
çare tükenmez.
anomaly at Vault two. The ultra rares are breaking in.
bak mermi sınırı yok ama şey yok Hasan abi söyleyeyim. Ee, yani sadece bir tane silah seçebiliyorsun.
Gençler bizde çare tükenmez.
Loadout'ta dinliyor musun Hasan?
Dinliyorum dinliyorum. Dinliyorum seni de çare tükenmez diyorum yani. Bizde kardeş.
Hı. Yani bir tane silah var, onu kullanabiliyorsun ama loadout'ta değişebilirsin ama bir tane kullanabiliyorsun.
Hı hı. Seçtiğin işte.
Hani ya assault rifle ya tabanca ya shotgun ama bir tane.
Var ya şey işe yaramadı ama F M F işini yapıyor yani sağ olsun.
The Shock and Awe will need to come back from that wipeout.
Kaç kaç F P S o?
Var ya altmıştan yani doksan yüz arasında yüz yirmi arasında değişiyor yani.
Oğlum bin F P S alsa ne güzel olur.
Abartma Metin abi, o kadar da biraz fazla değil mi ya? Ha sen kapı demiştin, dur bakalım.
Yok zaten.
Oo bu bildiğin şey ya.
Kapıyı
Back and ready to avenge that team wipe.
Ya kardeşim bu oynadığımız oyun ya.
hatırla, hatırladın mı?
E bu ne işe yarıyor? Ben şimdi ne yapacağım buna?
Aynı öyle.
Cash out diyor. Ne yapacağız buna?
İşte o işte biriktirdiğin parayı oraya dolduracaksın işte.
The ultra rares have a cash out in the works.
Milleti öldür.
Hey, baba bana niye söylemeyiniz ya, ben bok gibi oynuyorum.
Milleti işte, işte milleti öldürdüğün şey orada para cukkalıyorsun. O cukkaladığın parayla o cash out'ta işte o cash out'ta
Hmm. Cukka cukka. Bir de pingimiz olmasa çok daha iyi almayacak da.
işte o da server o, o da server'dan kaynaklı.
Ana oha yıkıldı, aşağı düştü lan.
Server
Oha. Bayağı iyiymiş.
Diyorum ya burada Destruction da var bu arada yani
Dur bakalım bu nasıl, ne işe yarıyormuş.
The Awe have lost most of their
<laughs> Aha Smoke.
bitirmek şeyleri var.
Bu ne lan?
Just a single contestant remaining out there.
Bu, <laughs> bu ne oğlum?
Ne?
Bu ne? Bu, bu ne abi?
Ne lan?
Bu nasıl bir smoke lan? Aha! Smoke gözlerimi yaşarttı ya.
Smoke değil, o, o, o smoke değil, köpük o.
<laughs> Köpük bayağı mantıklıymış ya.
E, köpük onu işte istersen köprü şeklinde istersen de kalkan niyetine kullanabilirsin yani.
<laughs> Çok iyiymiş ya bu arada. <laughs> Bayağı komikmiş.
Evet,
Sevdim oyunu. Aa Yennefer ölmüş. Hemen Yennefer'a gidelim.
evet. Sen, sen beni kaldırın.
Geliyorum geliyorum. Ananı gelemiyorum. Bir dakika gelemiyorum Metin abi. Ağzıma, ağzıma ediyorlar Metin abi. Aa öldüm.
Aa, sen öldün mü?
Aa kurşun askere dönüyorsun lan, küçük asker oluyorsun. Aa bayağı iyiymiş bu. Ben sevdim bu arada ha. Böyle kurşun asker gibi bir şey oluyorsun. Aa bayağı iyiymiş bu.
Evet. Evet. Kurşun askeri küçük asker ölüyorsun öldüğünde işte böyle.
He küçük asker oluyorsun lan böyle. Çok tatlıymış.
Bu aklıma şey geldi lan ama.
Bu detaylar güzelmiş be Metin abi.
Aklım belki bilirsin öyle o öyle olunca aklıma şey geliyor böyle Toy Story'de var ya öyle bir to,
Abi bana koy. Abi bana koy.
Ya dur hele bir dakika, ne diyorsun Talha ya?
böyle
Ne diyorsun kardeş, hayırdır?
Abi bana koy.
bak şey, şey, şey biliyorsun değil mi Hasan? Şu Toy Story var ya böyle şeyde orada işte yeşil böyle askeri oyuncakları var ya onun gibi işte o.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ha onları biliyorum. Onu bilmeyen de ne bileyim.
Abi bana koy.
Metin abi seni gelip kaldırmaya geliyorum.
Abi bana koy. Abi bana
Kaldırmaya geliyorum benim abi.
Evet, kaldır, kaldır beni.
Abi bana koy.
Defibrilatörde direkt anında kaldırabiliyorsun bu arada.
Abi bana koy. Abi bana koy.
Gel. <laughs> Ananı.
Bak normalde normal bir şekilde kaldırırsan bir on yirmi saniye sürüyor ama defibrilatörde direkt
A long-awaited return to the arena for the Shock.
Abi ölmüyor ya.
kaldırabiliyorsun.
Ölmüyor, ölmüyor ya.
A crucial moment for the Ultra Rares.
İşte onu diyecektim mesela. M V üçteki gibi
Le,
One mistake by their
bunlar zor, zar zor ölüyor.
Abi M V üçte bile daha kolay diye bir desem.
last member is
Beni kaldırabilecek vatandaş var mı peki?
It's the Overdogs out in front.
Ben, ben de öldüm.
Uleş.
Ben de öldüm.
The Overdogs have got a cash out.
Ama oyunun optimizasyonu tabi açık beta olduğu için kötü tabi.
Geliyor olabilir.
Ama ha bunlar zaten dediğimiz gibi açık
Evet.
Oh, a new vault.
beta, yani sorunlar
This is going to get very
Hasan
olacak ki
interesting
sence sana güzel bir
sen de
very fast.
soru soracağım.
yazasın. Bu oyun kaç liraya çıkacak
Sence
Evet.
Metin abi?
Wolfenstein Youngblood mı bitireyim Dead Space Remake mi?
Kaça çıkacak Metin abi oyun?
Neyi? Bilmiyorum. Oğlum free to play olacak söyledim ya.
Aa cidden mi? Aa oynanır.
Hı.
Bak bu akar ha.
Evet.
İsterseniz seri
Şey diyeceğim mesela sence
Evet.
yapabiliriz çıktığı zaman
Evet.
Dead Space Remake mi Wolfenstein
gençler.
Evet.
Youngblood mı? Biri söyle
Wolfenstein Wolfenstein oğlum Warzone sürüyor zaten.
Metin abi bu arada ölmüyor. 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 O nasıl ölmüyorsun oğlum?
Ama ben sildim. Dead Space indireceğim diye.
Ne?
Abi yok.
Dead Space indireceğim diye sildim amına.
Metin abi ölmüyor ha.
İyi bok yiyeyim, nasıl yiyeyim amına koyayım.
Bak bunun serisi akar ha. Ay.
Evet.
Ara bunun seri akar.
Ne güzel söyledim değil mi? Teşekkür ederim.
Evet.
Ama şu an açık beta olduğu için daha çok hani şey yaparız.
Evet.
Hani isteyen olursa bunun seri olarak da ufak ufak haftada bir ya da iki günde bir çekilebilir.
Oğlum sen ne diyorsun? Bu adamı Gavatoğlu Gavat'ın bir tanesi bana bu key'i satmaya çalıştı biliyor musun?
Sen beni kaldırdın mı Metin abi? Ben anlamadım.
Ne?
Hasancık. Bunun
Ne?
Ne?
keyini bana satmaya çalıştı biliyor musun Gavatoğlu Gavat'ın biri?
Kim?
Kim lan?
Yabancının biri amına koyayım. Ben yazdıydım ona bu key var mı ücretsiz verebilir mi? Adam parayla satıyor.
Adam aşağı düştü, adam aşağı düştü.
Ücretsiz oyunu keyini parayla satıyordu.
Adam enayi çekti.
Bir de yirmi dolar istiyordu amcık am.
Evet.
Bu neymiş?
Ee, siktir git amına.
Ha böyle bir şey varmış. Aa.
Adamı direkt engelledim amına.
Yanma efekti bayağı güzelmiş ha.
Evet. Güzel güzel yani. Çok güzel yani grafik.
Sevdim ha.
Ya grafikler tatmin, grafikler tatmin edici yani.
Detaylar iyi. Grafikler bir tık neye benziyor biliyor musun?
The Overdogs are rising to the challenge.
Hı. Hı.
They're opening vault three.
Hani düşün ki Ghost Runner tarzı gibi gibi. Ha.
Outnumbered, but not outplayed. The Overdogs
Değişik.
Bir tık ona
Peki grafikler,
last contestant is showing great
benziyor gibi.
grafikler yarar
resilience out there.
Ee ben şimdi ne yapacağım? Adam öldü.
Az, az önce ne dedin?
Ananı.
Şey dedim mesela
E, tekrardan doğabiliyorsun.
We're halfway through the match, and I bet the sponsors are
Space'e basıp
Ee Metin abi adamı
şimdi Dead Space
impressed with the play so far.
öldürdüm.
daha mantıklı değil mi?
Aha para.
Ne?
Para. Götür kral.
Demek daha mantıklı değil mi? Süreli ya.
Neyi?
Oğlum süreli diyorsun da daha bir sene var amına senin şey bitmesin ama.
Olsun ya.
Abi çok güzel ya.
Allah'ım.
Mükemmel değil mi? Ay granit nasıl atılıyor? O ne lan? Şu granit efekti yok.
O, o sırada o sırada o sırada Metin Başkan'ın
Abi granit efekti yok.
Peki olmazsa.
sıfatıyla çıkar.
Ne efekt daha iyi ya.
Metin abi granit efekti yok desem sana inanır mısın bana?
What the fuck bro.
O sırada Metin Başkan'ın o sırada o sırada o sırada Metin Başkan'ın sıfatıyla çıkar.
Yemin edebilirim ki granit efekti yok Metin abi ya. Abi granit atıyormuş gibi yok ha.
Ne?
Elinde granit gidiyor.
Ne?
O
The shock and awe
Bitiyor ama granit
sırada
will need to
Evet.
atmıyor.
try again.
Metin Başkan'ın sıfatıyla çıkar.
Team wiped.
Beni kaldırabilecek
O sırada
<clears throat>
vatandaşlar aranır.
çıkar.
Güzelmiş.
Ama sen ne diyorsun amına koyayım ya.
O sırada Metin Başkan'ın sıfatıyla çıkar.
Aa benim karakter can.
Bizi beni kaldırabilecek vatandaşlar aranır. Acil.
Sen neredesin? Dur şöyle şöyle kaldırıyor mu lan?
Metin abi normal revive de yapabiliyorsun. dörde basıp da kaldırabiliyorsun.
Vatan hainleri haber olsun.
Ama bu daha uzun sürüyor Metin abi.
Ama yok işte. İşte defibri- defibrilatör yok işte.
Sende nasıl yok?
Ne be ne be biletör?
Gözüküyordu sende dörtte.
Ne be biletör?
Yok işte ben loadout'u almadım işte. Loadout'ta yok.
Hmm, neyse bir menüde gösteririz onları da bu arada.
Hepsini alayım ben.
Beni, beni ye o zaman bana koy.
Şey gibi biraz Battlefield Ee, tarzı.
Bana.
Biraz değişik yani. Nasıl diyebilirim ki bu oyuna? Çok değişik yani. Oyun her tarzdan var gibi duruyor.
Ha aldım lan. dört dörtteymiş lan, ben de görmemişim amına.
Metin abi demiştim demek istemem ama demiştim.
Ne?
<laughs>
Yok ben etkinleştirmemişim. Şimdi etkinleştirdim.
Sıkıntı yok. Bir şey olmaz Metin abi, olur öyle şeyler.
Banako. Aha indi. Banako indi. Banako.
Ya çok güzel ama ha.
Ama şu ama şu kapı ka- çarpma efekti, şu animasyon güzel.
Ya direkt direkt belli ediyor ya.
Direkt direkt direkt, direkt Call of Duty yani.
Ya aynen direkt kol kol kod de geç yani.
Koddan çalmışlar biraz o animasyon.
Ama bomba atma efektimiz ha şimdi geldi bak. Arada bomba atma efekti boka sarıyor. Atmıyor. <laughs> Öyle bir saçmalık var biliyor musun?
Evet, köpük.
Atmıyor abi, atmıyor bildiğin ya.
Complete team wipe for the Shock and Awe.
Niye atmıyor biliyor musun?
Aa, köpükten iki kere köpükten o köpükte iki kere atabilirsin, sonra cooldown süresi var yani bekleme süresi var yani.
Metin abi adamlar var. Cici. Aha. Oha bu ne lan?
Ha, son.
Aa can, bende can şeyi de var.
Q'ya basınca işte ama sadece takım arkadaşını iyileştirir.
Tam biliyorum biliyorum. Bende can şeyi de var dedim ya.
Banako.
Respawn alert!
Ama onu ama,
Ananı ananı öleceğim öleceğim.
Are back in action.
Yardım.
One
Öldüm.
ama onu da değiştirebiliyorsun bu arada.
contestant left for the ultra rares, who are in danger of going extinct in the arena.
Herkese farklı o şeyi. Değiştirebiliyorsun özelliğini.
Çok güzel ama.
Banako.
İ- güzel yani, iş görür bir oyun.
Banako. Banako.
Beni kaldırabilecek vatandaş.
Al, kaldı.
Beni ben.
Ya dur.
E ben. E
Dur dur.
E ben, e ben, e ben.
Aa, dur bekle seni şöyle kaldırayım.
ben. Şey yok mu? Şok tabancası, şok şey, çok
The Finals Open Beta.
Çünkü
cazibeye kaldıramıyor mu?
Bir
o şi- o
Eyvallah.
şey diyeceğim.
doldurdu onu adama onu adama kullanın bekleme süresi var onun.
Sizce sizce op, sizce Open Beta'nın fotoğraflarını çekmeli mi?
Metin abi adam gidiyor. Metin abi adam gidiyor.
Metin Başkan.
İstiyorsan çek de bana göre gereksiz yani.
Gel.
O sana kalmış oğlum.
Sence de sence Dead Space Remake'in fotoğraflarını çekeyim mi?
Çok güzel öldü.
O, o hikayeli oyun.
Aa Muhammed diye, Muhannat diye biri öldü lan. Muhannat'mış adamın adı.
Yani mantıklı yani onu yapmak.
Bir. Dur Q.
Hikayeli oyun yani.
Rhapsody for the Shock and Awe.
Ananı.
Wipeout.
Dur.
Hikayeli oyunu çekersin.
Dört.
Multiplayer oyunu bilemeyeceğim ama nasıl sana.
Ana kaldıramadım, kaldıramadım. Ya biraz da aslında biz neyden oynayamıyoruz biliyor musun Metin abi?
Ama bence işte var ya otuz altı bence mermi az, onu bir kırk beş yapsalar
Bir şey diyeceğim. Konuyla alakasız
otuz altıyı
iyi olur yani.
ama bir şey soracağım.
bilmem de Metin abi şey eksiği var.
İ, i, bak Easy Anti-Cheat, Easy Anti-Cheat oyunlarında oyun için bekleniyor yazıyor ya.
Hı.
Hı hı.
Hı.
Oyun için bekleniyor'daki içindeki ve bekleniyor'daki kelimeleri kim yedi amına koyayım?
Ne bileyim oğlum, onu siktir et ya.
Ne bileyim ha.
Tala ona takılırsa işimiz çok.
Bak bence de bir keleşin içinde kırk ya da kırk beş mermi olsa iyi, iyi değil mi bir şarjör içinde aslında?
Rares returning to the arena.
Ya Metin abi olması iyi de bak, e, şu an lag ya da ping olmasaydı çok iyiydi.
Az gelir Metin abi, senin için özel on bin mermiden olsa ne yapar? Komple konmaz ama.
Olurdu şahsen. De biz daha şu an oyunda tam hakim değiliz biliyorsun değil mi?
Peki Metin Başkan, silahta on bin mermi olsa ne yapardın?
Neydi?
Yani
Oğlum on bin mermi <laughs> ya. Öyle değil oğlum. Keleşte, gerçi keleşte no Metin abi
Allah'ım on bin mermi mermi ya.
Dogs are out for a W A L K and just started a cash
keleşte belki kırk mermi idare edebilir.
Oğlum bir gerçek hayatta da çünkü bir keleş kırk mermiye kadar taşıyabiliyor.
out.
kırk kırk
Ya işte ben de on bin mermi diyorum.
Abi büyük magazin şeyler var, büyük şarjörler var.
Metin abi reload atmayı yeni görmesin.
Ne?
Büyük şarjörler takabiliyorsun. kırktan fazla
Tamam işte o
İşte büyük
taşıyabiliyor.
yüzden o yüzden on bin mermi diyorum ya.
Tala ne boş
Tala niye böyle
Reload atmayı
yaptı
yapıyorsun?
derdi yok.
ya.
Niye bu kadar boş yaptın lan hakikaten?
The Overdogs are ahead of the field.
Tala, Tala harbiden ne boş yaptın ya harbiden ya.
Reload atma derdi yok.
Ne boş yaptın ya.
Metin abi yalnız var ya, sağ klik yapmadan da bir tık zor oluyor.
Sağ kliksiz de sıkıntı.
Evet.
Ben anlamadım. Her türlü sıkıntı şu an.
Keleş ama bir tık recoil var yani biraz fazla sekiyor
Abi.
Foto, Photo Sensitivity
yani.
Gerçekte de öyle Metin abi.
Embark Nexon Unreal Engine Embark Nexon.
Fantastic steal by the Ultra Rares.
They just upped the ante.
Welcome to Open Beta.
Bizimkiler alacak mı acaba keşi?
Neyi? Adam almayacak galiba.
Keş alamayın.
Aha bana diyor ki oyun bağlanılıyor.
Şimdi buna ne yapılıyor Metin abi?
Ne yazsın ne yazsın?
Aa, buna ne yapacağız? Ananı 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 anam kör oldum.
Bana benim çetikten değil mi lan o?
Kör oldum. Göremiyorum. Bok bombası atmışlar Metin abi ya.
Dur ben C'ye gidiyorum az sonra.
Abi çok zor ya. Şu an pingle lagla oynamak var ya aşırı zor ya.
Aa, acayip zor ya.
Pingle var ya, ping lag'ı bilmem de ping var fena.
Acayip. Yani ping de var, lag da var.
Oğlum tüküreceğim.
İkisi de var.
Left for the Ultra Rares.
Kör oldum.
They need to avoid a team wipe.
De şu an optimizasyon da tabi normal değil yani.
An awkward moment for the Ultra Rares.
Bunları yazalım olmadı Metin abi ya.
Team wipe.
Bunları ya orada Discord'da
Sizler de eksikleri
They might be rare,
var.
varsa bizlere söyleyin.
but they're not in mint condition.
Biz sizin yerinize feedback yapalım arkadaşlar, gönderelim.
Discord'da var. Evet, Discord, Discord'da var. Orada feedback bölümü var. Discord'da orada yazabilirsin yani.
Şu an yani gerçi şu an düzelir yani, bu ping olayını söylememize gerek yok, o düzelecek zaten.
The Ultra Rares are re-engaging.
Onu ben söylerim ama keleşte de otuz altı mermi bana göre az bir kırk beş lazım yani.
Yazalım ikimiz İngilizce.
Çünkü orijinal keleşler
Sen bana yaz, ben de aynısını yazayım, olur mu Metin abi? Şimdi ben yazarsam bana olmaz biliyorsun, ben hani hani
tamam yazalım. Eksiklere biraz yatalım.
iyi, ne boka yarar işte.
Ama şeyde bana şey de bana az geldi çünkü
Welcome to the finals the world Game of the Year.
His de, his de bir tık sıkıntı ya. His var ya, his. His de bir
evet.
It's a jaw-dropping recovery from the Shock and Awe.
tık sıkıntılı böyle hani göz yorar derecede bir sıkıntı var şu an.
Bak şey bir tık sıkıntı yani mesela E üçte yani E üç dedim işte hani ilk oyunun gösterdiği fragman gameplay'de neredeyse her yer yıkılabilir gözüküyordu ama bunda öyle bir şey yok.
Stashed! The Shock and Awe just cashed out.
Yani gene yıkılabilir var ama çok az yani biraz.
Tabii yani bir de çok ağır ve hantal kaçıyor nedense.
Just like that, a new vault has appeared in the arena.
Biraz ağır.
Çok hantal gibi ya.
Biraz ağır.
Ya bunlar aslında yazılırsa
Yani
Oy, oyunun Steam arayüzü yok.
o kadar ağır gibi değil yani.
e kapıyı e kapı açma. E ben gene E'ye basıyorum. Ne anladım bu işten?
Beni de alın.
The Ultra Rares are
Ben de girdim
Dur
busy
oyuna.
oğlum dur, oyundan maçtayız la dur.
unsealing Vault four.
Ama ama.
Bana ne?
E bu cash out. E abi ben anladım. A, A'ya gitmemiz lazım önce herhalde.
Tamam ben
Bana ne?
E, farklı modlar gelmesi lazım şahsen.
B'deyim mi? B'ye geleyim mi?
Tek bunun olmaz.
Hı.
Hasancuk modu gelmesi lazım.
Mesela bölge ele geçirme olabilir Metin abi. Böyle para taşımak yerine bölge ele geçirme diye düşünüyorum şahsen.
Tamam burada ben geçelim hele. Adam patlatıyor götürdü.
Baksana ha bak, cash out dediğimiz olay çok daha farklı işliyor.
İşte farklı bir mod değişik yani biraz anlamak insan güçlük çekiyor ama.
Ya şey Metin abi diyor ki bir para var, o parayı alacaksın.
Hasancuk modu.
Sonra o parayı gidip belli bölgelerdeki yere vereceksin. Bu. Başka bir mantık yok yani Metin abi, anladım.
Ananı
De gel kral ya.
The Ultra Rares have kicked off a cash out.
altı
Ama çok zor Metin abi, nişan almadan vuruyorum desem.
Overtime, just as I was about to head to the sponsors' lounge for a snack and refreshments.
<clears throat> Oyunun son maçlarda da böyle ekstra böyle değişik eee
Bak Metin abi aldığım kile bakar mısın?
Okay, there's a new event coming up in the round for our contestants.
üç. üç.
Yeter, öp başına koy.
O da var ya, nasıl aldım biliyor musun?
bak son saniyelerde
Sağ klik yapmadan.
Rares' last contestant.
Alarak.
This could be Be a chance for them to get on our highlight
Hasan son
Buyur abi.
reel.
saniye mesela son bir iki dakikada mesela modlar değişiyor.
Here at the finals, anything is possible.
Mesela bak görüyor musun? Low gravity yazıyor ya da başka bir şey oluyor.
And this time, we're giving our
Son
Ben
contestants a little
bir iki dakikada
bilmiyorum ama böyle yerine daha farklı olabilir.
taste of what it feels like to visit space.
böyle farklı hani modlar geliyor.
Ama ben sana söyleyeyim mi?
Yani işte
An
C S'nin yerini alabilir
hani
astonishing reversal just now from the shock and awe.
eğer güncellemelerle düzeltilirse.
hani düş ha mesela düşük mesela sınırsız mermi ya da düşük yer çekimi ya da yüksek yer çekimi
Ananı. Aa, çok güzel lan.
Ultra Rares have returned to the arena.
Abi bu detaylar çok iyi ya. Ya yapmışlar abi,
Hasancık,
ya böyle hava
yapmışlar ya.
Hasancık detaylara takıyordu.
hava havada böyle uçuyor.
Ama ha, kayma özelliği gelirse güzel olur. Şahsen.
Kay, bak kayma var var. C bası tut.
Ha, var mı? Tamam, ben alışmışım şeyden, koddan.
Var var.
C T R L ile yapılıyor.
Var var.
Ananı.
Hatta koda göre hat- koda koda göre daha çok şey oluyor.
Abi bok bombası attı ya. Bok bombası attı.
Daha çok kayıyor.
Aha öl ölecek, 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 öldü, öldü.
A reminder that our contestants will not experience any muscle atrophy or skeletal deterioration
Ama kaya şey alsa kayarken de de atış yapabiliyorsun mesela o kodda yok
Şimdi bak benim anlamadım
during the low
mesela.
bak şu an bak.
gravity event. It's all
Ha.
Bu ne oldu lan, düştü lan bu keş.
fun and games in the arena.
E ben ne anladım, buna ne yapıyoruz şimdi, ben anlamadım ki.
The Ultra Rares are leading the way.
Ne an bir şey yapmıyorsun işte. Keşke aldın işte.
Aldım mı ben, ne yapacağım şimdi?
İşte o şeye götüreceksin işte o bölgeye götüreceksin.
Tamam şu an bölgedeyim. Bekliyorum. Burası, burada beklemeyecek miyim?
Evet işte ama işte o bölgede bekleyeceksin de hemen açılmıyor. Onun bir bekleme süresi var o bölgenin.
Öldü. Çok iyi. Öldü. Ağzına sıçtım.
O bölgenin bekleme süresi var. Hemen açılmıyor o.
Oo, gaz bombası çok iyi ya. Sana şunu söyleyeyim mi? Kod'dan daha iyi gaz. Sana ne söyleyeyim?
He.
Daha güzel, daha efektli duruyor.
Ten seconds.
Bak şu sen tane <clears throat> şu bir tane tabanca bir tane tabanca alsana bak o tabanca sence hangi oyunda turuncu?
Kod'da Activision'a duyurulur. Kod'dan daha güzel bir oyun yapmışlar. Şey yapmışlar. <laughs> Altı patlar mı?
Yok tabancanın. Bir dahakine tabanca
Ve third place. Üçüncü olduk.
üçüncü sırada da yeni fena değil.
Biz oyunu gösteriyoruz yani şu an şöyle bir şey var. Hani bir ping var. Bir de tam istediğim o fare sens hissiyatı.
The clock has stopped, and what a match we've just witnessed.
Hı hı.
A big thanks to our sponsors for bringing us this incredible spectacle,
Aa, takım arkadaşlarını reportlayabiliyorsun. Çok iyi.
Hasancık,
Evet
and a big
sana
takım hocam karşı
congratulations.
sence Hasancık sence E A Play'e Dead Space'in gelmesi benim için iyi oldu mu?
raporlayabiliyorsun.
Oğlum istemiyor muydun zaten baba?
Diyorum.
Ha, beş yüz X P verdi, bin X P verdi, bin dört yüz B verdi.
Niye soruyor?
Toplam iki bin dokuz yüz X P'm oldu. Ha bak, ha burada Battle Pass falan, ha, aynı mantık. Zaten şaşırmadım.
Battle Pass de var. Daha çıkmayan oyuna Battle Pass eklemişler ama.
Heavy Build diye bir şey verdi bana.
Aha. E tabi annem, annemle babam V S atıyorlar.
İşte o işte karakter yapması.
Babam diyor ki amına koydum bunu sen al.
Şimdi Metin abi biraz bekleteceğim seni. Şimdi şu Heavy arkadaşımızı bir gösterelim.
Ha,
Bunun, ha bu M iki yüz kırk dokuzcu. <laughs> Burada M altmışın altmışı.
Beni de alın lan.
Aa, Sledgehammer çok iyi.
evet.
Fi, e, o kalkancı, flashbang.
Mete Başkan beni de alın.
Abi bayağı bir şey var.
Ha.
Bu arada şunu söyleyeyim mi? Bu oyun tutarsa C S ağlasın yani net.
Kahire iyi bir yere gider.
Metin Başkan beni de al.
Oo, R P G.
Ne?
Çok güzel. R P G'ye bir...
Oyuna beni de al.
Ha, çarımlarımız da var. Çarımlarımızı şu gördüğünüz çiğ.
Evet.
Biz ona çay koyun diyeceğim ben ona.
Beni de al la beni de beni
Evet.
Çay koyunumuz var.
beni.
Abi ben alamıyorum. Talsan davet etmesi lazım amına.
Dur lan dur bir dakika.
Hasan beni al.
Dur lan bir bekle. Şu çay koyuna bir şey, çay koyunla bir sa-, e, şey sosis aldım. Hatta geçiyor ya biliyorsun yabancılarda.
Aslan.
Onu aldım.
Orada işte orada işte mesela karakter yapılı
Motherfucker.
Tala ben seni göremiyorum.
seçebiliyorsun. Eğer
Metin abiyi gördüm de sen yoksun.
Bak bir dinle bir, bir şunu bir diyeyim de az son.
Ben de yoksun.
Az son.
Ben de yok abi orada Metin abi. Tala.
Nasıl yok lan?
Tala Embark I D'm var mı? Onu ver bana.
Aa ben de Metin Başkan var, ekledim ben Metin Başkan'ı.
Ah Metin abi. Metin abi şaşırmadım. Burada da bronz dört üç.
Of.
Evet.
Abi şaşırmıyorum. Ben artık yeter ya.
Metin Başkan'ı ekledim ben.
Ben atamıyorum Metin abi.
Ha, ekledi işte ben
Sen eğer invite to party'ye Tala'yı görebiliyorsan davet at. Bende gözükmüyor Tala.
ya davet atabiliyorum da.
At.
Ya ben atamıyorum. Ya böyle gördüğünüz üzere böyle aşırı detaylı, sledgehammer'lı.
Az son
Hani, hani şöyle söyleyeyim, bayağı bir şey var yani arkadaşlar bak, hatta bu varmış, bu ha bu şey istiyor. Ha bu şu puandan istiyor.
Hatta Hasan Set bile var içinde.
Bu puan ne? Ha V R S puanıymış bu.
evet, diyor first game.
V R gibi bir şey bu <laughs> bir tık.
Ben Tala'yı ben şimdi niye davet edemiyorum amına koyayım.
V R puanı gibi bir puanımız var. <laughs> V R S puanı. Ama o nasıl kazanılıyor bilmiyorum.
Şimdi geldin mi?
Herhalde oynadıkça kazanılıyor.
Ben geldim bana.
Şöyle of çok güzel detaylı şeyler var.
Tamam ben
Ben sizlere bunu göstereyim. Bu bölüm inceleme olduğu için sizlere sadece göstereceğim bu kısmını.
Şu an siz şeyde var mısınız? Şu an lobide misiniz?
Metin abi sen lobide ha, ha, le-, left yaptın çıktın.
Anlamadım.
Şöyle bir şeyimiz var.
Yo, çıkmadım.
Bana geldin Mete bana geldi.
Nasıl geldim oğlum? Dur. Bir dakika.
Bildiğin bana geldin.
Ha böyle emotlarımız da varmış.
Bir dakika.
Şöyle bir iki emot göstereyim. Oha çok iyi.
Bir dakika dur. Ee, nasıl çıkıyordum?
Güzel güzel. Bu bir tek şey gibi olmuş arkadaşlar. Ee, Fortnite'ı.
Sen Hasan davet et. Olmuyor mu?
Dur oğlum öyle olmuyor. Bir dakika dur. Leave party diyeyim ben size davet edeyim dur.
Ya bu bir tık şey olmuş yani arkadaşlar. Ee, bu Overwatch'ta da vardı. Fortnite'ta da vardı biliyorsunuz.
Ben size davet edeyim. Hadi sen davet ettiğinde
Metin abi şunları bir göstereyim. Sonra zaten bir video daha çekeceğim zaten ardına. Bir de böyle spreylerimiz var.
Tamam hadi de.
Gene hani Overwatch'tan tanıdığınız, eğer Overwatch oynayan varsa aranızda bunları birçoğunuz bilin, bilirsiniz.
Ne orası Overlock.
Bunlarınız birçoğunuz bilir.
Hayır onun adı Hasan Loh.
Bazı yerlerde hani anladığım kadarıyla, e, bazı oyunlardan alıntılar şeyler var ama kendisine has yapılmış.
Karakterini nasıl geliştiriyor? Değiştiriyor tipini?
E, onu sen görürsün hadi Allah. Ya burada ekipmanlarımız var.
Store'dan şey var. Store'dan harcayabilirsin işte o puanları.
Yani şuradaki paramızdan yok arkadaşlar.
Or nerede?
Onun için şu anlık alamıyorum.
Oğlum menüde işte gözüküyor ya amına.
E, Battle Pass'imize şöyle bir bakalım.
Aa anime yapayım dur.
Battle Pass'e şöyle bir gezelim gençler. Neler varmış. Aha gazoz kapağı. Hani açarız, açarız ya o, o onun çarmını koymuşlar.
Anime yapayım.
Çok güzel.
Burada bir spreyimiz var.
He. Bak aslanların seyfine.
Aa, çok güzel bir silahımız var. Ospuze Popin diye yazıyor. Böyle bir spreyimiz varmış.
He. Aslan bak ne oğlum.
Şöyle, e, ne yazıyor? Burada da gene Quench yazan, bu değişik bir yazan bir şey var.
Betpes'e Betpes'e mi bakın lan?
Aha, aynen şu an Battle Pass'i gezdiriyorum. Şöyle gençlere böyle inceleme tadında yaptığımız için bu videoyu. Şöyle M iki yüz kırk dokuz.
Sadece iki sayfada var mı lan?
Orayı da göstereceğim. Şöyle M iki yüz kırk dokuzumuz var. Mükemmel bir şekilde.
Aha lan Metin Başkan'la aynı olduk.
Ee, o bunlar şeymiş. Aa, çok iyi bir emot var.
Ağır seri olan sende lazım.
Aa, çok güzel bir charm var. Aa, charm'ın içindeki su sallanıyor lan. <laughs> Aa, çok güzel. Olan şeyin içine Pyro Pint diye bir şey var level onda.
Nerede lan?
Alınabilecek.
Hangisi lan?
Pyro Point var ya, Pyro şeyde Battle Pass'te.
Opizo Pyropint he.
Aha, on, o çok güzel bak, sallanıyor ama içindeki de sallanıyor Metin abi. Şöyle bir spreyimiz var.
He.
Şöyle bir, hani şu an bende gözükmüyor ama bu arkadaş bilekliği gibi şeyler vardır ya gençler, ondan var.
Evet. Evet.
Bir komple biz ona Coca-Cola şeyi diyelim <laughs> ya da enerji içeceği şeyler olur ya, gazoz falan içinde.
Evet. O gazoz, gazoz çarmadan.
Teneke kola var. Evet, şöyle arkamızda şöyle güzel bir yeni takabileceğimiz sırt tarafına herhalde bir charmımız var. Bir de level on altıda bir karakterimiz var.
Bu böyle <clears throat> bak bir şey diyeyim.
Şöyle ne böyle bir karakter, tabi bu şişman abimize yakışmadı.
Yok.
Ama bu da böyle bir şeyimiz varmış.
Ben bir şey söyleyeyim. Bak.
Sen söyle abi.
Eğer optimizasyon, performans, F P S bir de ping lag'ı çözerlerse bir de oyuna bir de oyuna bir de oyuna güzel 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 eventler, içerikler, güzel güncellemeler getirse bu oyun tutar yani.
Çok iyi akar yani gençler. Bu yani seri yapılabilir. Yani bu videoluk da bu kadardı. Zaten liglerimiz var. Şu an zaten biz bronz dörtteyiz. Ee, bitene kadar elimden geldiği kadar oynamayı düşünüyorum.
Evet.
Zaten oyunumuz free olacakmış Metin abinin demesine göre. Öyle çıkış yapacak.
Evet, free olacak, şöyle söyleyecek. Free olacak yani ücretsiz yani.
Ee, hani eğer açık betanız varsa şunu da söyleyeyim. Şu gördüğünüz store'daki hepsini almaya çalışın. Benim sadece bir tane eksiğim varmış. Onu almamışım. Onun haricinde tüm hepsini alın sizler de. Yani elinizden geldiği kadar oynayıp alın ki en azından belki açık
Ya kıyafeti nasıl değiştiriyor?
Ücretsiz.
beta'da bunlar olmayabilir bir daha. Ya şey, oyun çıktığı zaman olmayabilir.
Oğlum, evet oğlum, store'dan store'dan giriyor orada bir tanesi ekmek şeyi.
Bunları da yapışın alın yani. Tamam. Evet, e, bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Aha kendime yine kadın yaptım amına koyayım.
Allah'a emanet olun ve de lütfen kanalıma abone olmayı, e, takip etmeyi, oyunla alakalı eleştiriniz, neyiniz, ne, ne cart curt varsa hepsini de yazmayı unutmayın. Bay bay.